Bugün sizlerle birlikte oyun oynayacağız ve dedim ki melek şeyi geldi. Bakalım. Şöyle. Normal bismillah, oyun bismillah. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kasacağız arkadaşlar. 30 düşmana kadar kasacağız ve kaos hediye açacağız. Burada da kaos hediye var arkadaşlar. Bakalım. Aa bak bir tane daha kaos hediye var. Arkadaşlar açalım mı açmayalım mı? Yoksa bunların hepsi çıktıktan sonra mı? Şu çıktıktan sonra mı? Bir de bu da çıktıktan sonra mı? 4, 5. 5 tane birlikte açarız. Tamam mı? Şu görevi bitirelim arkadaşlar. Bu görevi bitirelim. Direkt açacağız kaos hediyeleri. Ve sizinle birlikte buradayım. O zaman başlayalım. Arkadaşlar abone ve like atmayı kesinlikle unutmayın. Şu an 4 abonem var. Arkadaşlar 50 aboneye gelmek için uğraşıyorum. Yani o zaman canlı yayında çekeriz. Siz benim yüzümü de görersiniz. Şu an ben yüzümü gösteremem size maalesef. Siz abone olacaksınız ve canlı yayın kurduğumda canlı yayında yüzümü göstereceğim. Ama olmadığım sürece hiçbir şey yapamıyorum. Akaz geliyor. Boşuna ulti attım ya. Gelme gelme gelme. Sakın öleyim deme. Heh. Öyle.
No way!
Üzülmene gerek yok. Ben gireceğim, tek gireceğiz. Geldim.
Birdie, birdie, birdie.
Adını Piper koymuş. Ama kendisi Piper seçecek. Çünkü Piper karakteri. Aa! Yok ben bunu seçmiyorum. Bu güzel değil.
I'm so sorry.
Dur bakalım.
Invisibility!
Leo Leo.
Yes!
Leo'yu aldım gitti. Leo aldım.
Adam öldürürüm.
Time to brawl.
Bu şeyleri almayacağım arkadaşlar. Adam öldüreceğim. Çünkü adam öldürmediğim sürece kaos hediye alamayız. Yani. Şu birinci adam olsa şu birinci adamı alacağım dedim. Ve alamadım. Hop aldım. Aldım, çok iyi. Birinci kill bitti. İkinci kişiyi de alalım. İkinci kişi. İkinci kişi zaten belli arkadaşlar. Onu alamazsak şu Dynamite'ı alalım. Onu alamazsak. Ah. Lan nasıl? Neyse. İki kişi öldürdüm. Kaç kişi? 8, 9, 10. 3 kişi öldürdüm. 3 kişi öldürdüm de kaos hediye alacağım. Bir de 3 kaos hediyesini alacağım. Ve bunu sizler için yapıyorum ki abone ve like atmayı unutmayın. Diyorum şimdiden yeni gelenler için.
Yeah!
Almayacağım bunu. 3 kişi almam zorundayım. Aa, şurada birisi var. Ama gel bana. Aa, nani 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 ben öldürürüm. Şunu alırsak. Alamadık.
Don't make me get Nita.
Ya alamadık ya. Geldi bu bir geldi. Eyvah. Bastım burada.
Sneaky time.
Gidelim gidelim. Gidelim. Hop. Aldık. İki kişi. Hayır gelme gelme atıyor. Son bir kişiyi de alırsak iyi olacak benim için.
Don't make me get Nita.
Hayır hayır hayır. Ya hayır, onu da alacaktım ki alamadım. Neyse. Ben bir kişi mi öldürdüm? İki kişi öldürdüm mü? Yanlışlıkla bunu açıyordum. Yine başladım. İki kişi öldürmedim mi ya? Neyse kayıtlara bakarım. Şimdilik. Ben sandım ki Dynamite'ı seçtim ya.
We can do this!
Dynamite sen şeylere ben adam öldüreceğim. İki kişi. Gel be. Aldım bir kişi. Şunu da alırsam. Hayır hayır hayır.
Don't make me get Nita.
Gitme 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 gel.
Gitme. Heh. Bir kişiyi öldürdüm. Bir kişi daha öldürürsem tamam bu iş. Tamam. Evet, sakin. Ne yapıyorsun ya? Bir kişi daha öldürmek zorundayım. Lan öldüremedik. Kili mi çaldılar? Hayır. Ölme. Hayır ya. Gir. Gir çabuk, gir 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 gir. Olmaz mı ya? Vallahi. Adam mı öldürüyor gidiyor. Son bir kişi arkadaşlar, son bir kişi. Bir kişi öldürdü, son bir kişi kaldı. Bunları almayacağım. Şöyle. Aldı mı? Yok, Çınar aldı. Çınar aldı. Çınar. Çınar, Çınar. Ya ben bunu nasıl alacağım? Alırım, al. Bakayım. Yok, ben alamadım. Yine Çınar aldı. Ben Çınar seni aldım. Tamam. Oo, onu da aldı. Emzi onu da aldı. Hop. Ve bastım gitti.
This.
Bir kişi daha öldürdüm. Adam benim kilimi aldı. Gelme lan. Burada bir ulti basalım.
Time.
Ayva ayva kaç. Seni de şöyle bir alırsam. Şöyle bir alırdım şöyle.
Leon in the lead.
Hop, seni de aldık mı? Arkadaşlar yaptık bu işi. Şimdi arkadaşlar geliyor geliyor geliyor. Açtım. Şimdi arkadaşlar bastım bastım bastım. Oo, süper ender tamam. Sakin. Bastım bastım. Destansı tamam. Bastım. Gizemli. Bastım bastım bastım. Ve efsanevi. Dur. Sakin ol sakin ol sakin ol. Bastım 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 bastım.
Legendary!
Ne çıkıyor, ne çıkıyor? Oo.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bakalım bakalım ne çıkacak. Bastım, bastım. Oo tamam. Bastım, bastım. Süper Ender ikili bastım, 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 bastım. Onu da bastım, bastım, bastım. Ultra'yı.
Legendary!
Güzel, güzel, güzel. Ne çıkıyor? Ne çıkıyor?
French is up.
Uf, bugün çok güzel karakterler çıkardık. Bastım, bastım, bastım. Bastım. Dörtlü bastım. Bastım, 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 bastım.
Super rare!
Ya güzel olmadı. Tamam. Bastım, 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 bastım. Yine bastım.
Epic!
Olmadı. Neyse. Ve buraya girdik. Basalım bakalım. Ne çıkacak? Bastım, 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 bastım. Bastım, bastım, bastım. Bastım, bastım, bastım. Bastım bir daha, bir daha bastım.
Mythic!
Ya of ya. Böyle şeyler çıkmasın ama ya. Şöyle. Buradan bir tane açalım şöyle. Hop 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 hop.
Epic.
Güzel bir çıksaydı iyi olurdu ya. Çok güzel oldu vallahi. Bakalım arkadaşlar. Bunlar çıktı. Bir parça tamam. Bu da çıktı.
I got ants in my
Of, of çok güzel. Bunun şeyini çıkartmışım ben. Çok iyi. Tamam. Şöyle Ender'liğe geçelim yine. Şöyle.
Venus
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bunu da çıkardık. Kaç karakterimiz oldu? 45. Arkadaşlar bunun part 3'ünün gelmesini istiyorsanız, yani part 2'sinin gelmesini istiyorsanız abone olun ve like atın. Bu video ya 5000 like gelsin istiyorum. 5000 like gelirse ya da 250 like gelirse açacağım diyorum. Bunu çıktığında açacağım yani. Buraya kadar sonra geldik. Yine oynamak isterseniz bizimle burada hesabım.
<laughs> Watching bullets from the bush.
Buraya girin. Gelebilirsiniz. Ve bana arkadaş isteği yollayın. Şuradan kabul ederim. Ve buraya kadar da arkadaşlar. Yeni bölümü part 2 gelecek. Siz 250 abone, yani 250 like atarsanız gelecek. Ve buraya kadar abone ve like atmayı unutmayın. Yorumları güzel güzel yorumlar yazın vallahi. Öbür yorumlarda güzel yazmamıştınız. Bay bay.